Bu tarafta alacak mısınız? Ona göre şey yapalım hocam.
Erzurum Voleybol İl Temsilcisi Aytekin Gültekin. on dört Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu düzenlemiş olduğu üniversiteler arası Türkiye Kış Sporları Organizasyonu'nu şu anda yürütüyoruz. Onun ayaklarından biri olan kar voleybolu turnuvamız. Şu anda yarı final müsabakaları oynanıyor. on dört, on beş, on altı Mart tarihleri arasında düzenlemiş olduğumuz organizasyonun işte sonuna geldik. Çok Ee, iyi ve güzel geçti. Ee, çocuklar bayağı bir eğlendiler. Değişiklik oldu. Ayrıca e, Palandöken Dağı'nın e, güzelliklerini çocuklara, dışarıdan gelen, farklı üniversiteden gelen çocuklara da yaşatmanın mutluluğunu aslında yaşıyoruz. Bizim için de önemli olan kısmı o. Ee, güzel geçti. Bugün de işte öğleden sonra da final maçlarıyla inşallah bitireceğiz, sonlandıracağız. Ee, bizim bu sene e, yaklaşık e, on erkek, on bir tane kadın takımı katıldı. Bu da yaklaşık olarak yüzün üzerinde sporcu ediyor. Aslında baştan katılım daha fazlaydı ama e, sonradan biraz sayımız düştü. Umuyorum ki önümüzdeki yıllarda daha e, fazla üniversitenin katılımıyla daha güzel organizasyonlar yapacağız. Yani geçen e, iki bin on dokuz yılında Şubat ayında yapmıştık aslında ama bu kadar soğuk değildi. Gerçekten bu sene Mart ayı e, bayağı bir soğuk. E, hem sporcular açısından hem e, çalışanlarımız açısından, hakemler açısından gerçekten çok zor bir süreç. E, ama yapacak bir şey yok. E, sonuç itibariyle bu faaliyetleri de bu şekilde yürütmek zorundayız. Uluslararası bir organizasyon oldu. Dünyada üç ayakta yapılıyor. Bir tanesi Türkiye'de yapılıyor. Bu sene iki ayağını Türkiye'ye almıştı. Bir tanesini Kayseri Erciyes'te yaptılar. Bir tanesini de Maraş'ta yaptılar. Önümüzdeki iki bin yirmi üçte de en büyük aday biziz. Uluslararası organizasyon kar voleybolunu inşallah e, biz alacağız. Onun için de şu anda uğraşma, çalışmalarımız devam ediyor. E, sonuçlanırsa da e, turizm açısından, tanıtım açısından dağımızın herhalde çok da güzel bir organizasyon olacak diye düşünüyorum.
Çok iyi.
Bunlar değişmiyor.
Yok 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 yok.